Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kolay, pratik, güzel bir kahvaltı tarifi hazırlayacağım. Karıştırıcıma kabıma bir su bardağı süt, bir su bardağı su, aynı bardakla ilave yapabiliriz. iki tane yumurta ilave ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı tuz ilave yapıyorum. Ve unumu ilave ediyorum. üç su bardağı un hazırladım. Kıvamını sizlere göstereceğim. Şöyle çok az bir kabartma tozu, bir çay kaşığı kadar kabartma tozum var. Onu da şöyle ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum yeniden. Bakın bu şekilde akıcı bir kıvam olmalı. Ne kadar un kullandığımı açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle bir tutam maydanozu ince ince doğradım. Onu da ilave ediyorum. Tavamı ocağıma alıp ısıttım. Şöyle çok az bir yağ ilavesi yapıyorum. Fırçayla güzel her yerine sürüyorum. Hamurumuzdan bir kepçe. Benim kepçem küçük. Siz kepçenize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir buçuk kepçe ilavesi yapıyorum ve hızlıca her tarafına gelecek şekilde şöyle yaydırıyorum. Üzeri kurumaya başladı bakın. Hemen çeviriyorum. Tekrar çevirdim. Şöyle bir beş saniye sonra tekrar çeviriyorum. Şöyle bakın. Biraz çökelek hazırladım. Yarım ay şeklinde ilave yapıyorum. Üzerine şöyle kaşar peyniri serpiştiriyorum. Ve yarım olan kısmını üzerine bakın. Bu şekilde kapatıyorum. Çok, çok kolay, pratik, hamur açmayı bilmeyenler bu şekilde gözleme yapabilir. Gerçekten de güzel oluyor. Dikkatli bir şekilde yeniden çeviriyorum.
Bir kez daha çevirelim. Bu kolay pratik tarifimi yapmaya ne dersiniz? Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok memnun olurum. Hemen o servis tabağıma alıyorum. Şöyle bir iki damla, bakın fazla değil. Yağ ilavesi yaptıktan sonra tekrar hamurumdan şöyle küçük oldu kepçem arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi bir buçuk kepçe, fazla değil. Kepçeniz büyük ise eğer bir kepçe de yeterli olacaktır. Şöyle güzelce yaydırdım ve üzerinin kurumasını bekliyorum. Bu şekilde gözlemelerimin tamamını pişiriyorum. Evet, gözlemelerimiz servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi nefis oldular. Şöyle göstermek de istiyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.